İyi akşamlar. Bu akşam Diret takımından Ekrem Kıçır ve Onur'la birlikteyiz. Öncelikle tebrikler. Güzel bir galibiyet aldınız. Birinciyi yenerek liderliği devraldınız. Oyunun kontrolü maçın başından sonuna kadar sizdeydi. Bu maç hakkındaki yorumlarınızı alabilir miyim?
Valla derbi maçtı. Derbiye yakışır bir maçtı. Hala titriyorum. Heyecanla izledik. Güzel bir maç oldu. Rakibi tebrik ediyorum. Hiç hazırlanmadık yani. Normal kadromuza çıktık geldik. Bir iki takviyeyle oynadık. Bence bugün takımdaki 7 kişi de canını dişine katarak oynadı ve yani verdikleri fedakarlığın karşılığını aldık. Tebrik ediyorum. Sanırım önümüzde pek bir şey kalmadı artık. Ligin en iyi takımını yendik. Herkese başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Ben de Ekrem abinin dediklerine katılıyorum. Gayet diri takıma karşı mücadele ettik. Takımdaki 7 kişi de aynı Ekrem abimizin dediği gibi canla başla mücadele etti.
Aynen.
Atanımız olsun, tutanımız olsun, orta sahamız olsun. Herkes elinden gelenin en iyisini yaptı.
Hepsini tebrik ederim. Aynen, hepsi çok iyi.
Ekrem abi bu işe gönül vermiş bir adam.
Sağ ol.
Hani emek veriyor.
Evet.
Biz de onun bu emeklerini boşa çıkarmamaya çalıştık.
Sağ olsun.
Umarım çıkarmamışızdır.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Tekrar diğer takımda tebrik ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Biz de sizi tebrik ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz Mustafa'cığım.